Selamünaleyküm ve rahmetullah. Ben Tarık Muslu. Şimdi e, Allah Azze ve Celle insanlara yardım etmeyi birçok ayet ve hadiste emrediyor. Yani insanların sorunlarıyla meşgul olmayı. Hatta Resulullah diyor ki e, insanların, insanların arasına katılıp onlarla meşgul olan, onların sorunlarıyla iştigal olan kimse onlardan uzak kalan, onların sorunlarıyla ilgilenmeyen kimseden hayırlıdır. Gerçek bir Müslümanın da böyle olması lazımdır. Fakat buna nereden başlayacağımız konusunda Resulullah diyor ki önce kapısı sana yakın olandan başla. Mesela iki tane komşudan bahsederken bir sahabe hangisine önce yardım edeyim? Sana kapısı yakın olandan diyor başla. E, bu her zaman böyledir. Aileniz, akrabalarınız, ondan sonra diğer insanlar gelir. Hatta İslam devleti olduğu zaman dahi size en yakın beldedeki zulmü engellemeye gitmeniz lazım. Ve yine Resulullah diyor ki seninle irtibatı koparanla sen irtibatı kopartma. Sana hainlik edene sen hain, hainlik etme. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.